Hepinize günaydın. 9 Kasım 2024. Türkoğlu'na gidiyoruz. Biz valizleri taşıyoruz. Bilge de girdi, arabanın içine oturdu, arabada bekliyor. Niye arabada bekliyorsun sen? Ha?
Çünkü sesi bekliyorum.
Nereye gidiyoruz biz bugün?
Maraş'a.
Oh ya. Bizim memleketimiz neresi?
Maraş.
Maraş mı bizim memleketimiz? Hadi görüşürüz, güle güle.
Diğer kötü, diğer iyi, diğer iyi memleketimiz burası.
Ha, diğer iyi memleketimiz varmış, o da Yozgat'mış. Allah. Allah seni ne yapmasın.
Tamam mı? Ninelerinize, teyzelerinize güle güle gidin.
İnşallah.
Hadi kızım güle güle gidin, hayırlı gidin.
Anne.
Aman dikkat edin oğlum.
Şu montunu da çıkar evde almışlar.
Araba sürerken bile çantam
Kübra şu montunu şuraya koy.
arabaya da bağlayalım.
Hey.
Merak
Gidelim mi?
Hı hı.
edenler için muhakkak faydalı bir kitap olacaktır.
Hadi görüşürüz baba.
Kariyer de yapalım, babalık
Hadi güle güle.
Tamam, hadi görüşürüz.
da vurgusu zaten başlığı üzerinden de kendini izah
Aşkım sana ne vereyim? Çayın hazır zaten.
Çay hazır. Börekleri alalım, pideleri alalım.
Ne vereyim sana? Çayın tadı mı değişik?
Evet, bir değişiklik var. Niye acaba?
Ama düzgünce yaptım.
Ne var? Pide alabilir miyim?
Hemen.
Kıymalı tercihim olur. Kıymalı pide.
Parça gitti. Parçayı ben yedim sonra.
396 kilometre kaldı.
Araba çıktı.
Durumlar nasıl?
Çok iyi.
Ha? Nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Kavuşmalarımıza yarim.
Çekecektim tam seni termosunu.
Yakıtımızı aldık, tekrardan yola düştük. Saat 12:24. Hadi bakalım, bismillah.
Müziğimizi açalım.
Rize'den İstanbul'a yürüdüm yan yan geldim.
Neydi neydi? Maraş bizim neyimizdi?
Maraş bizim neyimizdi?
Memleketimiz.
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 Senin memleketini severim ben.
<laughs> 46 plakalar görülmeye başlandı. 38'ler başladıydı. Bitti. Şimdi 46'lar görünmeye başladı.
200 kilometre falan var zaten.
Dün bir şekilde tutarsan
Gene ne oldu? Gene neyin kavgasını yapıyorsunuz?
fen bilgilerimi açıklıyorum da inanmıyor.
Hem bilgilerini açıkladım.
Yasemin önce ben bir
Kaldı 180 kilometre. Az kaldı elhamdülillah.
şey.
80 mi?
Hocam bu bilgiyi nerede kullanacağız olayını Kübra gerçek hayatta.
180. Sarı beni. Aa, soğudu mu?
Alo.
Döndü yenge mi?
Vallahi çok mutluyuz yenge. <laughs> Maraş il sınırına girmek üzereyiz. <laughs> 46'lar çoğaldı.
Full 46 oldu plakalar. Kaldı 102 kilometre. Gurbete bir haftalık mola.
Onların tarafından da.
Evet, herkes iyi mi?
Şurayı bir düzenleyelim.
Az kaldı. 100 kilometre kaldı. Hadi bir mola.
Kıracağım.
Bu inşallah son mola.
Bekle ben bak.
Bura günlük güneşlik ya. Arkadaş, boş belim ağrıdı. Donduk donduk orada. Bura günlük güneşlik. İniyorsunuz mu? Var mı sıkıntı?
Yok.
Her şey halledildi mi?
Evet, benim çişim bir dedi.
İyi. Aferin sana. Hiç sansür yok bu çocukta da ya. Hazır mıyız?
Hazırız. Namazı kılalım, çayımızı doldurup şuraya bir ayarlayayım, hemen çıkartayım.
Oo. Tamam mıyız? Hazır mıyız? Artık aramız bitti.
Aynen, su molamızı verdik.
İnşallah bir saate Rabbim izin verirse oradayız.
Neyse bir dahaki şeyde Kahramanmaraş'ı çekiyoruz tünellerde.
Çektik çektik. <laughs>
Güzel memleket.
Elhamdülillah.
Hanım memleketi.
Abla bak.
Burada da Opet varmış.
Amasya değil miydi?
Abla bak yiyor köpeğin
Ama biz oraya gitmiyoruz. Ya Amasya'da
İnşallah bu benim üstüme.
kafasını sarılıyor.
Göksu'nun da elması meşhur. Hani.
Normalde
Uzatabilir galiba.
Aynen. Tüneller var Maraş'a giderken Göksu'ndan. İki tanesi iptal olmuş. Yolumuz uzadı. Vardır.
Evet.
Cahit Zarifoğlu tünelindeyiz şu anda. Çok şükür tünellere bağlandık. Hızlı bir şekilde geliyoruz.
20 kilometre kala.
43 kaldı Türkoğlu'na. Maraş göründü.
Birazdan açılır, merak etme. Benimki de kapalı.
Kulaklarım sıkılır.
Elhamdülillah.
Ne?
Şehir 2 yıl sonra deprem bölgesine gelmiş bulunduk. Hala konteyner şehirler falan duruyor. Özellikle demin Galatasaray'ın Neft'in konteyner şehrini gördüm burada. Değişik değişik binalar yapılmış. Yeni yeni binalar yapılmış ama eskiden böyle zarar gören binalar da halen ne yazık ki duruyor. Hani ağır hasarlı bina aynen duruyor. Demin levhada Türkoğlu yazdı. Ona teyzem de arıyor.
Ülkede
Efendim?
Şu piyazzanın berisindeki o turuncu binalar, yeni yapılan TOKİ binaları. Bunlar Ebrar sitelerin yerine yapıldı. Ebrar siteleri hep buradaydı. Buranın yerine artık TOKİ yeni evler yapıyor. Daha da yapmaya devam ediyor.
İki çok az.
İki az az Kılılı'ya geldik.
Çok az, çok az, şu kadar.
O zaman iki tane de bir olacak.
Türkoğlu'na geldik.
Birden sonra sıfır.
İki, sadece iki.
Bir tane çekeyim mi ben de?
Türkoğlu'na hoş geldin ha. Geldik sonunda. Geldik kuzular. Nereye geldik Bilge?
Ama güneşten görünmüyor.
Maraş'a!
Yani burası senin neyin?
Memleketim.
Memleketim, <laughs> memleketim diye.
Neyi?
Memleketim.
Ay şuraya bak, hiç bina kalmamış bu yol.
Aşağıda da haline bak.
Buralarda hep müstakil evler vardı. Çoğu da yıkılmak üzere yani. Bayağı kötü durumda. Çocuğu görünce de şey aklıma geldi.
İşte buranın enkazını kaldırmışlar şuraları.
Deprem günü buralarda dolanıyorduk. Boş boş dolanıyorduk yani. Hiç gidecek yerimiz de yoktu. Yapacak bir şeyimiz de yoktu.
Yeni ev yapmışlar.
Öyle dolanıyorduk.
Yıkılan yerlerin yerine hep yeni ev yapmışlar herhalde.
Buradaki BİM de kalkmış sanki.
İnşallah olmaz.
Yok yok, deprem deprem olmaz. Çık hadi, korkma.
İnşallah olmaz. Korkma.
Merak etme. Hadi Bilge.
Gel.
Bismillah. Deprem olur diyor.
Ay sen ayakkabı.
Okulu geçtik
Geldi top.
Celal Hoca
zaten.
Dionis eliyle başlattı.
burada vefat etti.
Benim okulu geçmedik değil mi?
Sol ve sağ kanatta kontratak fırsatlarını
Ha şurada.
Nereden?
yakalıyor Atakaş Hatayspor.
Şuralar hep gitmiş.
Boş.
Evet, hepsini yıkmışlar buraları.
Gaziantep Futbol Kulübü biraz daha fazla risk aldırdılar.
Tozu görüyor
Kübra'nın
Topla
musun tozu?
okulu da şuraydı.
oynayan hatırlayacaksınız mücadelenin ilk
Her yer toz.
Ağaçların yaprağı toz
15 dakikasında
Kübra'nın okulu şuraydı.
ölmüş.
Tuz buz olmuştu.
geçeceğiz.
Ay.
57 %60'lık
Buraya bambaşka şeyler yapmışlar.
Aa burası annem senin okulun.
şu anda Gaziantep Futbol Kulübü'nün topla oynama yüzdesinin %51
Merkez bura.
Metem de gitmiş.
olduğunu belirtelim.
Metem de gitmiş.
Biz onu da demek ki çok iyi görememişiz geçen yıl
Fakat bunun skora
Evet.
geldiğimizde.
Yok sonradan.
yansıdığı bitmedi. Atakaş Hatayspor'un 2-0'lık
Ama yıkılan da olmuş he.
Kızım ne oluyor?
üstünlüğü şeklinde sevgili futbol severler.
Baba.
Annem
İlk yarıda
Gözünü seveyim babacığım yani.
şükret içinde değildin.
Elhamdülillah.
son bölüme yaklaştığımız bu noktada dakika 43.
İçinde değildin. Bunlar niye durdular ki ya?
Orta sahanın göbeğinde Halil Dervişoğlu topu kontrol etti. Maxim
Ama bak hele yanı yamuk yumuk duruyor.
Evet. Her yeri yıkmışlar.
İçinde oturan var mı bilmiyorum ama.
Bizim o taraf ne alemde acaba?
Oralar duruyordu. Bizimki duruyor yani.
Şurası geçen geldiğimizde duruyordu.
Hı hı, bura duruyordu.
Burayı yıkmışlar.
Ay dükkan da açık hala. Sanki ben o konuda neyse anlamadım.
Bana şey. Çok oldu.
Neyse. Video çeker.
<laughs>
Dedikoduyu kesiyoruz.
Video çekerken öğrenin. <laughs> Ay ya.
Neyse az sonra anlatacağım.
Bu benim yeğenim. Ha, bu da ablam. Bilmeyenler vardır.
Bilin.
Tanımayanlar vardır. Pek benzemesek de. <laughs>
Bilin. <laughs>
Neler hazırlamış bak. Bunun adı ne şimdi?
İncir.
İncir de ne incir? İncir diyor. Sen.
Kara incir benden.
İncir uyutmasın deyince uyutma değil. Ne?
Narlı lokum hazırlamış.
İncir uyutmasını beraber mi yemiştik?
Lokumlar, baklava yapmış. Allah razı olsun.
El cığızlarımla yaptım.
El cüzdanını.
Hadi hadi inşallah.
Buradakilerin hepsi el emeği.
Öz Antakyalı. Pardon, Entekeli.
Evet. Entekeli. Entekeli.
Benim kızım.
Hadi görüşürüz. Saate bakma, ara tamam mı?
Tamam inşallah çok
Gerçi o da gitti.
<laughs> O da gitti.
Rock and roll. Rock and roll.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Baba.
Babam. Ayşe nene biz geldik de.
Söyle Bilge. Ha görünce mi? Buradan arabamıza çarpmışlar diye.
Ayşe nene biz geldik de.
Ayşe nene biz geldik. 1, 2, 3. Ayşe nene biz geldik.
Çıkarttım.
Selamünaleyküm.
Oh, önce o girdi ya. Seni çok seviyorum.
O ilk gezersin.
Önce o kızım girdi ya. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Anam maşallah. Bak hele babası bak.
Ya senin boyuna geldi ya. Senin boyuna geldi.
Şu kadardı değil mi?
Maşallah. Oy. Kız anam ben sizi ne kadar özledim. Ne kadar
He koştura koştura geldik hemen.
Ayşe
Oy Allah razı olsun. Buyur kızım.
Biliyorsunuz ben 5 oldum.
Ben 5 oldum.
5 olmuş.
5 yaşında. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Ay.
Artık sen de gidiyorum.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Allah. 5 yaşadın mı sen? Maşallah hayırlı. 5 oldun.
Aleykümselam.
Oy, seni çok iyi gördüm Dezdem maşallah. He?
İyiyim vallahi.
Elhamdülillah çok iyi gördüm. İyisin. Oy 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 oy.
Mutluyum, mutlusun.
Mutluyum, mutlusun, mutlusundur. Mutlu amcasını gördü diyor ki sen mutlusundur.
Hoş geldin.
Bak bak bak. Amine ablaya gül. Sabahtan beri senin adını sallıyor.
Oy hoş bulduk teyze. Ne yapıyor?
Sabahtan beri senin adını söylüyor. Gülgüle teyzeme gideceğim. Gülgüle teyzeme gideceğim.
Ay. Ay. <laughs> Çok özledim.
Hera.
Sen bizi.
Ana, Hera unuttu bizi illa.
Ama Abdurrahman bir de şey yapmasın.
Hera.
O geldiğinden beri 3 yıldır
Bilge çok yakla. Kamera dikkatini çekti.
Bir de harp
Kokluyor.
Bir de gibi korkuyor.
Gözleri çok güzel. Yüzü vallahi.
Gel seni öpeyim.
Nasılsın reis?
Vallahi iyi.
Unuttum.
Nasıl unuttun? Arkadaşların adını yok.
Gel buraya götür Kübra.
Özge,
O uçacak.
Ravza, Hasan Ege,
Az önce bana tüy kabartmıştı.
Unuttuk, başka kim vardı?
Omzuna, omzuna konar o. Bir şey yapmaz.
Arkama gider mi?
Korkma korkma. korkma.
Yok, yok.
Gitsin bir şeyden ısınmaz o.
Arkama giderse gıda talih
Kimseye yüz vermeyeceksin ya. Yoksa tepene çıkıyorlar.
Başına talih kuşu
Ne tarafa doğru? Kafası hangi yöne doğru? Eniştenin de eline yakışıyor ha. Bak. Gene ne yapıyor acaba? Bak. Ay yavrum, ay yavrum. Kime yapıyorsun enişte?
Ay benim şuralarım çok çatlıyor
Sana yapıyorum tabii ki hocam.
Allah razı olsun enişte.
teyze niyeyse.
Sağ olasın.
Bu ara annemin işini yaptığımdan dolayı da biraz şey oldu.
Sevenim çok var.
Eldivenle yaptım ama gene de.
Ay.
Şu dolapların yağını mutfağa ben yaptım. Yani kendime gelemedim. Şöyle oldu bir.
Doğal afet yaşamış 4 insan veya
Hah. Öyle oluyordu işte.
Biz şok olduk tekrar başlayınca aynı.
3 insan veya 2 insan bir araya gelince konuşacakları tek şey deprem.
Ay unutamayacağız ne yazık ki bunu.
Vallahi hiç unutulmuyor ya. Hiç hiç hiç.
Unutamıyoruz.
Yani
Aşağıya ben birinci şeyde sallantıda
Ömür boyu da unutmayacağız.
depremden önce depremden sonra oluyorsun.
zaten aşağıya indik ikinci depremde.
Hı hı.
İkinci depremde aşağı indik şuraya.
Hiç unutamıyorsun, sürekli ondan bahsedesin geliyor.
Karşıya.
Ay orası zaten
Karşı
Hayatın öyle bir etkiliyor ki.
çökmüştü ya.
komşu diyor ki komşu.
Onu fark etmedik ama biz.
Şimdi benim Üsteğmen arkadaşım var. Oraya geldi. Biz birbirimizi görünce sarıldık zaten çünkü arkadaşın samimi olduğum kişi. Abi geçmiş olsun, sana da geçmiş.